Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir jumbo takım muhabbet kuşu çekilişi yapıyorum sizlere. Yani tek muhabbet kuşu takım değil, kafes, çok güzel bir kafes. Kafes, yuvalık dahil ve kuşlar dahil güzel bir çekiliş yapıyoruz. Dişi jumbo kırmızı göz, albino kırmızı göz jumbo. Yani birazcık nadir, güzel bir kuş. Erkekse hemen şöyle tepesi hatasız gri renk bir jumbo kırığı, yani jumbo kanı taşıyıcı. Yani ikisi de birbirlerini kaldıracak tipte. Çok güzel bir takım. İsteyen olursa kazanan kişi kafes, yuvalık, iki tane jumbo muhabbet kuşunu alabilir kazanan kişi. Eğer kuşları istemezse, yani kazanan kişi istemezse ise beş yüz T L para alabilir. Yani isterse bir takım muhabbet kuşu jumbo olarak ya da istemezse de beş yüz T L para. Yani kuşların değeri beş yüz T L, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim de kuşları. Hazır takımlar. Bunları kazanmanız için yapmanız gereken her şeyi şimdi sizlere anlatacağım. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. bir. Kanalıma abone olmanız. iki. Videoya like atmanız. üç de yorumlara isim, soyisim, yaşadığınız yer ve katılıyorum yazmanız. Arkadaşlar herkes bir kere yazsın, bir kere yazanlardan, bir kereden fazla yazanlar yorumu sayılmayacak. Yani boş uğraşmış olacak, söyleyeyim. Zaten nasıl çekiliş yaptığımızı merak edenler olursa kanalımızda birçok çekiliş yapılmıştır. Bakabilir. Zaten yapmaya da devam edeceğiz. Yani bu ve bunların niceleri, daha da güzelleri çekiliş yapacağız kanalımızda. Şartlar: bir. Abone olmak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadan katılıyorum yazanlar oluyor. Bunu biliyorum, yani abone olanlar ne yapacağız diye merak ediyor. Merak etmesinler. Ben görebiliyorum abone olanları. Eğer abone olmayanlar kazanmışsa bile maalesef verilmeyecek kuşlar. Onu da söyleyeyim, yani abone olmadan katılıyorum yazanlar kazansa dahil verilmeyecektir. Daha önce bir kere yaptık. Abone olmadan katılıyorum yazmıştı arkadaşımız. Ona kuşlar verilmemişti. Çekiliş bir hafta içinde açıklanacak. Şartları tekrar söylüyorum. bir. Kanalıma abone olmanız. iki. Video like atmanız. üç de yorumlar kısmına isim, soyisim, yaşadığınız yer ve katılıyorum yazmanız.
Herkes lütfen bir kere yazsın. Hepinize bol bol şans diliyorum. Şunu da söyleyeyim. Her hesapla sadece bir kere yazın. Eğer şansınızı arttırmak isterseniz farklı farklı hesaplardan yazabilirsiniz. Mesela beş tane hesabınız vardır mesela. beş ile de abone olup beş ile de dediklerimi yaparak, yani kanalıma abone olup video like atıp yorumlara katılıyorum yazabilirsiniz. Yani farklı farklı hesaplarla yazabilirsiniz. Şansınızı arttırmak için farklı farklı hesaplarla veyahut da sevdiklerinize de videomuzu paylaşmanızı rica ediyorum. Şöyle çekilişlik kuşlar, bunları genelde göstereyim. Bir tane büyük boy yuvalık. Yuvalık ters tarafa takmışım, kusura bakmayın. Büyük boy bir tane yuvalık. Güzel bir tane kafes. Oldukça güzel. Kuşların yemliği sulu yok. Ne-, neden diye sormayın. Kuşlar gerçekten şurada duruyordu. Bir tane yemlik, bir tane suluk, bir tane mineral blok, bir tane kalamar kemiği, bir tane tül ve on kilo yem. Bunu da söylüyorum, on kilo yem de verilecektir. Yani kazanan kişiye ister beş yüz T L para, isterse bu takım kuşu, kafesi, yuvalı, e, mesela ne söyleyeyim, yemlik, suluk, on kilo yem, mineral blok, kalamar kemiği, yani eksik olan her şeyi, bir de etrafa pislik dökülmesin diye tül, bunlar da hepsi verilecektir yanında kazanan kişiye. Gönderim nasıl olacak diye soranlar olursa, gönderim her şey ücreti bana ait. Sizin tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videoya like atıp yorumlar kısmında isim, soy isim ve yaşadığınız yeri ve katılıyorum yazmanız ve birazcık dua etmeniz. Yani kazanan kişiye gönderimi de ben sağlıyorum. Kargoyla ya da şeyle ya kargoyla ya da otogarla gönderim yaparız, onu konuşuruz. Ya kargo ile ya da otogar ile gönderim yapılacaktır. Sizi kazanan kişinin cebinden hiçbir ücret alınmayacaktır. Tüm masraflar bana ait olmak üzere gönderim yapıyorum. Gönderim sırasında da kuşlara hiçbir zarar gelmeyecektir Allah'ın izniyle. Güzel bir şekilde, mesela otogarla gönderiyorsak güzel bir şekilde ön tarafı falan alacak. Yani güzel bir şekilde gönderim olacak, sağlıklı bir şekilde istenirse. Şimdi genel durumlardan birazcık bahsedeyim ve sizlere göstereyim. Salmamızın içindeki kuşları aldık. Yani aldık derken dört takımını aldık. Şöyle göstereyim, alt tarafları aldık dört takımımızı. Şöyle buraya bir takım, buraya bir takım, buraya bir takım, buraya da bir takım koyduk. Şöyle sizlere yine genel durumlardan göstereyim, yavruları göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar, şimdi az önce gözükmedi flash'tan dolayı şöyle bir hızlıca göstereyim tekrardan.
Buranınkinin eşi yuvada galiba. Mesela çıktı, kafasını çıkarttı orada. Çıkar mısın? Şimdi yavrulardan göstereyim sizlere. Bakın mesela oraya bir tane, galiba iki tane yavru atlamış dışarıya. Şöyle yuvada da olması lazım. Yuvada da bir tane yavru var. İki tane de orada yavru var. Kaçtı diğeri. Hemen şöyle tekrardan başlayalım en baştan. Burada yavrularımız var gene. Bir dakika. Beş tane yavrumuz var. Maşallah, Allah esirgemeyin lütfen. Şöyle anne babayı da göstereyim. Bilmeyenler için. Yani tek bu çekilişte ibadet değil, bol bol çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Buradaki fallo dişimiz de erkek de maşallah ilk yumurtasını bıraktılar. Yumurta birazcık kanlı oldu. Sıra bunlarda. Bunlar da yatıp yatıp kalkıyor. Bugün yarın bunlar da. Bugün yarın bunlar da bırakacak. Yani eğer bize abone olup takip ederseniz Allah'ın izniyle daha güzel yerlere, daha güzel kuşlarla beraber karşınıza çıkacağız. Burada tekrardan şöyle yumurtalar var. üç altı tane yumurtası var İşimizin. Hemen burada üç tane yavrumuz var. Pardon. Diğer yumurtalar boş arkadaşlar. Buradaki dişi yatıyor. Kaçtı dişi. Bir tepeli bir dişi. Şöyle bir dakika. Çıksın. Burada tepeli bir dişi. Burada yavrusu olan bir takım var. Bir tane yavrusu var maşallah. Buraya esirgemeyin lütfen. Burada şu anlık boş. Şöyle burada da şu an dişi hazırlıkta. Bugün yarın yapar yumurtasını inşallah. Pardon. Şu anda boş. Dişi beli kırdı. Haberi yuvada yatıyor. Buradaki takımda üç tane yumurtası var. Çık bakalım güzel kız. Bu kuşumuzda B vitamini bol bol takviye ediyoruz. Tüysüzlükten dolayı bol bol B vitamini uyguluyoruz. Buradaki takım ey maşallah. Bunlar da ilk yumurtasını yapmış. Sizlerle beraber gördüm, yani sürpriz oldu. Maşallah benim güzel kızıma. Zaten bel de kırık.
Burası boş. Şuraları da bakalım. Tam buralar boş da. Çünkü yeni attık. Hemen şöyle yavrularımız var burada. Burada Hint birbirlerimiz var. Burada Japones takımımız var. Japones de mantolu. En altta yuvada yatan bir takımımız var. Burası boş. Şöyle burada bir takım sevdamız var. Sevda papağanlarımız. Şöyle salmadan da sizlere göstereyim kuşlarımızı. Şöyle salmamıza geçelim. Burada bir tane Japonesimiz var. Birazcık rahatsız. Salmada yeşil kuş sayısı bayağı arttı ya. üç, dört, beş, altı tane yeşil kuşumuz olmuş salmada. Yuvalara bakalım, içeride kuşlar var mı? İşte direkt başka bir yuvaya başka bir kuş geçmiş. Boşalta boşalta önceki. Merhaba. Oraya. Direkt başka bir kuş gelmiş. Nasılsın? Salmada yerde yemlik. Burada bir tane suluk. Burada kömür var. Muhabbet kuşlarına. Şurada iki tane banyomuz var. Kapımızdan çıkalım. Üretimhanemi de ben geniş göstereyim sizlere be. Çünkü beni belki tanımayanlar vardır.
Mesela benim diğer videolarıma bakarsanız beni az çok tanırsınız. Şöyle beş sıra dörtlü bir tane kafesim var. Hemen bu yan, yanda şöyle değerli kuşları koyduğum bir yer var. Değerli dediğim yani fiyat olarak değerli. Her kuş değerlidir. Her canlı değerlidir, öyle söyleyeyim. Burada büyük bir salman var. Üstte kafeslerim var. Şöyle. Şurada güzel bir havalandırma sistemimiz var. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.